Geçtiğimiz sezon Türkiye birinci Ligi'ni namağlup şampiyon olarak bitiren K K T C Engelliler Federasyonu Basketbol Takımı Kıbrıs Vakıflar İdaresi ile empati maçı yaptı. Empati maçı renkli görüntülere sahne oldu.
Bugün güzel bir etkinlik maçı, empati maçı için toplandık buraya. Benim için daha güzel, özel bir, bir durum var. Ee, hem çalıştığım yer Vakıflar İdaresi hem de hayatımın dönüm noktası olan basketbol. İki e, özel benim için anlamı çok büyük.
Burada vakıfların e, yanımızda olması her zaman gerek maddi gerek manevi olarak çok güzel bir şey. E, tüm insanların e, bu konuda daha duyarlı olmasını istiyorum.
Gerçekten çok zor. Yani ben e, bu arkadaşları tebrik ederim. Türkiye'de de birinci geldiler. İnanılmaz çok zor yani.
Çok güzel bir duyguydu. Yani bir şeylerin daima inançlı olabileceğini gördüm ve çok hoşuma gider. Yani ne bileyim dayanışma, yardımlaşma ve e, bedendeki engellerimiz, düşüncelerimizdeki ve ruhumuzda hiçbir zaman engel değil.
Benim için çok güzel bir deneyimdi. Ben yıllardır basketbol takımlarında oynarım ama ilk defa tekerlekli sandalyede basketbol oynama şansım oldu. Ne kadar zor ve önemli bir, sadece spor dalında bile olsa çok zor bir dal olduğunu gördüm.
Benim için çok güzel bir deneyimdi. Hem onları anlamış olduk. E, yaptıkları spora karşı olan ilgileri çok güzel. Başarıları da gayet, inançları çok yüksek, çok iyi motiveler. Bize de çok yardımcı oldular. Teşekkür ederiz her şey için.
Zormuş bayağı. Ee, güç lazım. <laughs> Güçlü olmak lazımmış. Mücadelelerine hayran kaldım gerçekten arkadaşlarım.
Hayat her şeye rağmen devam ediyor. Bunun da çok güzel bir örneğini gördük.
Evet, gerçekten.
Bizden daha güçlü insanlar.
Çok.
Evet, oldukça yorucu ve zor bir deneyim oldu benim için. Ama e, arkadaşlarımızı anlayabilmek adına herkesin deneyimlemesi gerektiğine inanıyorum.